Evet değerli dostlar, herkese merhaba. Bugün e, özel bir konu üzerinde sohbet etmek istiyorum. E, toplumsal ayrışma, toplum, toplumumuzun içerisindeki ayrışma, kutuplaşma üzerine birazcık sohbet etmek istedim. Çünkü gerçekten öyle bir seviye, öyle bir duruma geldi ki artık e, toplumsal ayrışma bizden sizden öteki diye e, bir hale dönüştü. Yani e, bizden olan yahut da bizden olmayan e, diye bir ayrışma içerisine girdik. Bu gerçekten de e, bence halkların halkların çıkarına, halk çıkarına büyük zarar veriyor. Elbette ki kişilerin, insanların e, politik anlayışları vardır, siyasi parti, tuttukları herhangi bir siyasi parti vardır, dünyaya bir bakış açıları vardır, politik bir düşünceleri vardır. Ama bu bunu bunu özellikle parti bazında, yani siyasi partiler bazında konuştuğumuz zaman e, yanlış düşünceler içerisinde gittiğimize inanıyorum. Neden yanlış düşünceler içerisinde gidiyoruz? Bunu bugün değerlendirirken sadece e, bizim değil, bizi de ve Avrupa'yı da karşılaştırmak istiyorum. Yani e, biz Türkiye'de Türkiye halklarıyla e, Avrupa'daki e, toplumların e, bakış açısıyla değerlendirmek istiyorum. Yani biz nasıl bakıyoruz? Politik yaşantıya nasıl bakıyoruz? Politik örgütlememize nasıl bakıyoruz? Politik örgütlemeye baktığımız zaman, yani herhangi bir siyasi parti destek verdiğimiz, yanında durduğumuz, bir siyasi partiye destek verdiğimiz, bir, bir siyasi partinin beklentilerimizle bunu neye göre değerlendiriyoruz? Avrupa'da bu nasıl yaşanıyor? Yani bunların ikisini birbirinden birazcık böyle bunlar üzerine sohbet etmek istiyorum. Çünkü yaşantımız içerisinde, yaşa, yani bizim kendi yaşantımız içerisinde ortaya sunduğumuz bazı şeylerin gerçekten de kendi çıkarlarımız açısında değerlendirdiğimize inanmıyorum. Yani insanların kendi çıkarları açısında değerlendirdiğine inanmıyorum. Bununla ilgili mesela sokak röportajlarını görüyoruz. Ülkemizde son süreçte özellikle Türkiye'de şu anda yani açlık, yoksulluk aldı başını gidiyor ve bunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Ama açlık ve yoksulluğun olduğu yerlerde, mahallelerde genel anlamıyla baktığımız zaman halkın çoğu halen yaklaşık on sekiz yıldır bu iktidarda olan, bu devleti yöneten, ekonomik politikaları yöneten, yönlendiren, siyasi politikaları yönlendiren, yasalar çıkaran kurum, yani yasalar çıkaran devlet A K P ve A K P iktidarının başındaki Recep Tayyip Erdoğan ve onun bakanları ve onun e, yardımcıları ya da o sistemin içerisinde o sistemi yöneten kişiler olduğunu çok iyi biliyoruz. Ama bunun yanında neyi görüyoruz? E bakıyorsunuz genelde yoksul halkların olduğu yerlerde, yoksul halk kesimlerinin olduğu mahallelerde e, halen birçok yerde halen bu iktidarın, yani iktidarı eleştirmek yerine iktidarı, e, iktidarın yaptıkları yanlışları eleştirmek yerine iktidarın bize neler verip neler sunduğunu eleştirmek yerine halen birçok kişi halen iktidarı destekliyor. Halen iktidarın yanında. Halen işte ya yaparsa hani e, bazı televizyonlarda bugünlerde izlediğimiz şeyler var. E, tamam her şey kötü gidiyor ama yaparsa yine Erdoğan yapar mantığıyla hareket edenler var. Bu e, bunu konuşalım. Yani na, neden bu böyle? Ya da ne bileyim e, bir Cumhuriyet Halk Partisi üzerinde bir konuşma olduğu zaman ya C H P işte e, ana muhalefet partisi, C H P iktidar olmak istiyor ve C H P'nin birçok vaadi var mesela. Ama o kesimlerde, halk kesimlerine sorduğumuz zaman hemen işte geçmişte söylenen birkaç tane sözden, yani çok gerçekten de birkaç tane sözden işte C H P bunu yapamaz, işte Kemal Kılıçdaroğlu'nun bunu yapamaz. Kemal Kılıçdaroğlu geçmişte işte Tayyip Erdoğan'ın bir ara diline doladığı işte S S K Genel Müdürlüğü döneminde S S K'yı batırdı sözüyle, yani tek bir, bir söz üzerine bunu sürekli dile getiriyor. Ya bunlar yapamaz, sol yapamaz, işte bu mantıkla hareket ediliyor. Çünkü şöyle bir şey de var. Aslında Türkiye'de hiçbir zaman sol iktidar olmadı. Bunu hepimiz iyi biliyoruz. Yani sol Türkiye'de hiçbir zaman iktidar, gerçekten iktidar olmadı. Ha Kemal Kılıçdaroğlu sol mu dersiniz? Onun üzerine konuşuruz, tartışırız. O çok bambaşka bir şey. Yani o, o işin orasını ben konuşmak istemiyorum. Kemal Kılıçdaroğlu, C H P ne kadar sol, ne kadar e, sosyalist, e, bunu tartışırız. Bu bambaşka bir konu. Ama Türkiye'de hiçbir zaman iktidar olmamış ve iktidarın neler yapabileceğini, kendi iktidarı sürecinde neler yapabileceği belli olmayan bir parti üzerine bu şekilde söylemler ve konuşmalar e, halk, bu halkın, bunu söyleyen halkın psikolojisini bence değerlendirmek gerekiyor. Yani. Neden? Neden halk ya işte bunlar yapamaz, işte bunlar ya bunlar işte e, S S K'yı batırdı tek bir, bir söz üzerine ya. Yani bunu değerlendirdiğimizde zaman şuna da bakmak lazım. Yani on sekiz sene iktidarındaki iktidarı sürecinde e, başa geldiği zaman Recep Tayyip Erdoğan ne diyordu? İşte biz e, yoksulluğu kaldıracağız, e, yokluğu kaldıracağız, e, e, hırsızlığı kaldıracağız, işte rüşveti kaldıracağız, işte e, demokratik bir ülke, yani Türkiye'nin bütün unsurlarını yan yana getirerek, Türkiye'de yaşayan bütün halkları bir araya getirerek bunları da demokratik bir cumhuriyet kuracağız diye geldi. Beyaz bir sayfa açacağız diye geldi. Yokluğu, yoksuzluğu, yolsuzluğu kaldıracağız diye geldi ama gelinen süreçte bir bakıyorsunuz ki tam tersine e, iktidar, e, Recep Tayyip Erdoğan iktidarı e, ne yokluğu kaldırıyor, ne yoksulluğu kaldırdı, e, ne de e, rüşveti, yolsuzluğu kaldırdı. Ne, neyi getirdi? Bunlar daha çok e, bu iktidar sürecinde bunlar daha çok e, fazlalaştı. E, bu iktidar döneminde e, E, bir sürü yolsuzluklar yaşandı. Yani e, kendisi iktidara geldiği zaman Recep Tayyip Erdoğan'ın, e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın birçok söylemi vardı. Yani hani bugün geçmişte e, bizde bir şeyi vardı. Derler ki e, söz uçar, yazı kalır. E, biz de şöyle diyelim. Söz uçar ama çekilen videolar, söylenen sözler, bir şekilde kayıt altına alınan sözler hepsi bugün e, hepsini bugün görüyoruz. Hepsini bugün sosyal medyalarda e, görüyoruz. Çünkü bunlar kaybolmuyor. Bunlar ne kadar çok kaldırmaya çalışsalar da burada kaybolmuyor. Mesela orada bir e, Tayyip Erdoğan'ın bir simit üzerine yaptığı, işte bir simit bir çay, işte bu halkın bir simit bir çaya mahkum ettiği, bir simit bir çay işte e, hesabı yaptığı zaman insanların asla asla geçinemeyeceğini söylüyor ama bugün aynı şeyi kendisi yapıyor. Bugün bugün onun hesabını yapmıyor. Bugün e, bir de şöyle bir söylemi var, yani kendisini eleştirenlere nankörler, işte biz e, şunu yaptık, biz bunu yaptık diyor diye söylüyor. E, mesela bir yüzüğüm var demişti Sayın Erdoğan. Bir yüzüğüm var. Bir işte Recep Tayyip Erdoğan işte e, çok zengin olursa bilin ki işte e, çalmıştır diye söylüyordu. E şimdi bakıyoruz kendisi, çevresi, evlatları e, milyonlarla oynuyorlar. Bin saraylık, bin odalık sarayda kendisi yaşıyor. E, halk açlık, sefalet içerisindeyken bin saraylık odada yaşıyor. Sarayın günlük masraflarını e, gazeteler boy boy yazıyor. Oraya e, harcanan paraları gazeteler boy boy yazıyor. Yani bir ülkede bir kesim e, kışın soğuk, kışın soğuğu altında e, halk ekmek önünde, kar, yağan karın altında halk ekmek önünde sıra bekliyorsa, eğer diğeri de bu şekilde zevk-i sefa içinde yaşıyorsa, bence işte benim asıl anlatmak istediğim o toplumsal, o toplumun psikolojisini değerlendir, yani toplumun psikolojisi hakkında e, araştırmacılar, psikologlar, bilim insanları bu konuda bir araştırma yapmaları lazım. Yani e, dört saat ekmek kuyruğunda bekleyip soğuk kar yahut da ne bileyim bir saat, bir buçuk saat ekmek kuyruğunda bekleyenler var, üç saat bekleyenler var. İşte gecenin, bugün sabah tekrar izledik, geçen Bursa'da gördük, İstanbul'da gördük, işte yağan karın altında e, uzayıp giden metrelerce kuyruk var. Sadece ekmeği belki de bir lira, bir buçuk lira daha ucuz alabilmek için. Ve bunların içerisinde halen, bunların içerisinde halen iktidara destek verenler var. Bu psikolojiyi değerlendirmek, bu psikolojiyi araştırması lazım. Bence bunu iktidara, bugün iktidara e, talip olanların yapması lazım. Yani neden bu böyle gidiyor? Neden bu böyle oluyor? Neden bu halk fakirken ama halen e, on sekiz yıldır e, hiçbir şeyi çözümleyemeyen bir partiyi tekrar destek veriyor. Tekrar yaparsa bu parti yapar mantığıyla hareket ediyor. Bunu çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Bunu çok iyi ortaya koyması, yani bu konuda araştırma yapılması gerekiyor. Bu bir halk psikolojisi mi? Bu neden kaynaklanıyor? Nasıl böyle bir şeyi söyleyebiliriz? Yani sonuçta biz Bir partiye oy veririz, o parti iktidar olur. Çünkü şöyle bir şey vardır. Yani devlet kalıcıdır. Devlet dediğimiz Türkiye Cumhuriyeti devletidir. Ama iktidara gelen partiler de gelip geçicidir. Yani bir partiye oy versin, bir parti gelir bir dönem yapar, iki dönem yapar. Beceremezse oyunu o partiye değil de başka bir partiye versin. Dersin ki biz bunu deneyelim, bakalım bunda ne, ne var, bakalım bu ne yapıyor diye. Ama bunu biz göremiyoruz. Yani bu, bu toplumun halen yani on sekiz yılda toplumu bu duruma getirmiş geçmişte işte biz gördük sokaklarda işte yine böyle bu e, sebze sıkıntısı, meyve sıkıntısı, sebze meyve sıkıntıları dönemin, dönemlerini yaşadık. Et alamıyor vatandaş, onu yaşadık. İşte çadır marketler kuruldu sokaklara. E, bugün yine aynı şeyi yaşıyoruz. Bugün enflasyon almış başını gidiyor. Yani e, devletin açıkladığı enflasyondan halkın enflasyonu arasında dünya kadar fark var. Kirasını ödeyemiyor. Yani dört bin altı yüz mü dört tam şu anda tam, tam olarak hatırlamıyorum. dört bin altı yüz dört bin sekiz yüze çıkarılan bir asgari ücret var ama e, yani içinde yaşanabilecek, gerçekten de e, insanca yaşanabilecek bir evin kirası neredeyse İstanbul gibi yerde e, üç bin dört bin lira. Yani gecekonduda yaşarsanız bile en zor şartlardaki e, bodrum katlarındaki evlerin kirası bile iki bin iki bin beş yüz lira, iki bin beş yüz T L. Yani bu şekildeki bu insanların neden halen bir iktidar değişiminden yana halen çelişki içerisinde olduğunu gerçekten de düşünüp araştırmamız gerektiğine inanıyorum. Neden bunlar yaşanıyor? Yani bu, biz birçok şeyi gördük. İşte e, yol yapıldı denildi, köprü yapıldı denildi. Bunların hepsini çok iyi biliyoruz ki bu yapılan köprülerin, yolların yap işlet devret ya, e, sistemine yaptı A K P iktidarı. E, ne demek yap işlet devlet sistemi? Yap işlet devlet sistemi devletin cebinden, devletin kasasından bir kuruş para verilmeden, vermeden müteahhite veriyor. E, müteahhit bunu alıyor ama tabii bunun yanında devletin cebinde para vermedi dediğim şu. Bu yeni bir sistem yarattılar. Bu sistemde de garanti sistem çıkarttı A K P. Garanti sistem çıkarttı. O bir şekilde halkın cebinden tabii alttan alta sömürüp götürdü. O bambaşka bir şey. Ama normal şartlarda yap, yat, işlet, devret, yani Avrupa toplumuna baktığımız zaman yap, işlet, devleti şu şekil yapıyor. Veriyor bir şeye, bir şirkete. Şirket onu alıyor, yapıyor. Şirket onun ön araştırmasını yaptıktan sonra tabii ki ön incelemelerini, araştırmalarını yapıyor. İşte on sene, on beş sene içerisinde bunun işte ne kadar sürecinde ben buna harcadığım parayı e, e, finanse ederim, geri alırım, ondan sonra ne kadar kar edebilirim, bunda benim gelirim ne giderim ne diye bu şekilde hesaplayıp buna göre yapıyor. Ve devlet buna bir garanti vermiyor. Yani şöyle bir şey yok. İşte e, hastane yaptım, işte ben sana günlük bin tane e, hasta gelecek garantisi veriyorum. İşte yol, otoyol yaptım.
Sana ayda kırk bin araç ya da yüz bin araç ya da bir milyon araç geçecek garantisi veriyor. Bu, bu sistem yok. Türkiye bunu bu şekilde yapıyor. Türkiye bunu bu şekilde yaptığı için de verdiği garantilerin birçoğu tutmadığı için devletten finanse ediyor. E devletten finanse ettiği para kimin? Halkın parası. Yani senin, benim, onun işte e, ekmek alırken, su alırken e, ya da çalıştığımız maaşımızdan kesilen, yani her şeye, yani e, aldığımız, harcadığımız her kuruştan alınan vergiden veriyor. Yani devlet senin paranı harcıyor, senin paranı alıp birilerine veriyor. Yani ki Kılıçdaroğlu'nun son dönemde açıkladığı bazı ihaleler var. Bazıları da var herhalde daha önünde. Bununla ilgili de bir sürü çok açıklama yapılması gerekiyor. Ben bu konuyu bugün bunun üzerine böyle kısa bir video yapmak istedim. Yani neden bu toplum, toplumun bu psikolojisi neden? Yani bir iktidar on sekiz yıl iktidarda kalmış. on sekiz yıl içerisinde geriye dönüp baktığımız zaman demokrasi Türkiye yer, yer, yani en son sıralarda. Diyebilirim en son sıralarda. Yani şöyle ki en son sıralarda. Türkiye'de demokrasi var mı diye sorarsanız yok. Kesinlikle yok. Şöyle bir şey düşünün. Yani sıradan bir vatandaş on tane işçi işten çıkarmış, sokağa çıkıp işte iki tane kağıtla e, işten attığını protesto ettiği zaman polis hemen yanaşıp yapamazsınız diyor. Yapmaya kalkarsa ya kafasına jopu yiyor ya gözaltına alıyor. Yapamazsınız diyor. Ya kardeşim, protesto hakkı benim yasal hakkım. Bunun için izin almaya bile gerek yok. Yani şiddetin olmadığı, aşırının, aşırılığın olmadığı bir protesto herkesin yapabileceği bir şey. Buna bile izin verilmiyor Türkiye'de. Hangi demokrasiden bahsediyoruz? E, televizyonları birçoğunu devlet kendisi finanse ederek Türkiye işte Ziraat Bankası televizyon firma şirketlerini ya da büyük şirketlere krediler sağlayarak onların televizyon almalarına, onların basın kuruluşlarını almalarına sebep oldu. Yani e, yardımcı oldu ve onların şu anda havuz medyası dediğimiz medyanın hepsi e, tek ağızdan gelen talimatlara göre hareket ediyor. Gazeteler tek ağızdan gelen talimatlara göre başlık atıyor, e, haber yapıyor. Televizyonlar akşama kadar yaptıkları, yani o kadar çok yani haberlerini, birçok haberlerini gördük ki gerçekten yayınladıkları işte o haberlerin birçoğunu seyrederken insan utanç duyuyor. Yani olmayan e, kurgu haberler yaratarak sanki Türkiye'de her şey dört dörtlük, sanki Türkiye'de her şey iyi gidiyor, sanki ufak bir şey olmuş da işte ondan tekrar çok yakın zamanda kurtulacak, kurtulacakmışız gibi yapılıyor. E, e kardeşim, yolsuzluk derseniz almış başını gidiyor. Yani A K P'nin geldiği süreçte dayattıkları, söylediklerinin hiçbir tanesini yerine getirmedi. Yolsuzluk, ben diyebilirim ki hemen hemen e, yani Türkiye tarihinin en büyük yolsuzlukları yaşanıyor şu anda. Elbette ki bunların birçoğunu şu anda bir insanlar biz bilmiyoruz. Yani birçoğunu bazılarını duyduk, birçoğunu bilmiyoruz. Çünkü iktidar ana muhalefet partilerinin verdikleri soru önergelerine cevap vermiyor. Bunların e, Özel e, şirketlerin özel işlerine e, girdiğine, e, girdiğini, yani ait olduğunu söyleyerek, gizli olduğunu söyleyerek, sır olduğunu söyleyerek, şirketin işte ekonomik itibarını sarsacağını söyleyerek bunların birçoğuna cevap vermiyor. Ama bizim şunu yapmamız lazım. Yani sevgili dostlar, yani elbette ki e, A K P'yi sevenler de vardır. Recep Tayyip Erdoğan'ı sevenler de vardır. C H P'yi sevenler de vardır. H D P'yi sevenler de vardır. Diğer, diğer partileri sevenler de vardır. Ama bizler parti tutmayı takım tutmak gibi yapmamalıyız. Yani Galatasaraylı olursun, Fenerbahçeli olursun, Beşiktaşlı olursun, takım, o bir takım, futbol takımı. Onu tutarsın, o bambaşka bir şey. Bunu bu, bu seviyeye getirdik. Yani Tayyip Erdoğancılar Tayyip Erdoğancıdır, C H P'liler C H P'lidir, ee, işte H D P'liler H D P'lidir, işte diğer partilerden olan diğer parti. Hayır, yani biz süreç içerisinde bunu değerlendirmek zorundayız. Nasıl değerlendireceğiz süreç içerisinde? Gelen parti Türkiye Cumhuriyeti Devleti için ne yapıyor? Devlet için, Türkiye halkı için ne yapıyor? Halk için, Türkiye halkları için. Türkiye'de Türkiye sadece Türklerindir sözü üzerinde de durma, durmayalım. Yani bu da çok çok yanlış, çok ırkçı bir söylemdir. Türkiye, Türkiye halklarınındır. Türkiye'de yaşayan bütün halklardır. Yani Arap'ının, Laz'ının, Çerkez'inin, Tatar'ının, Kürdünün demokrasi getireceğiz dedi. Hani demokrasi? T R T Kurdi dışında ne yaptı? T R T Kurdi'yi kurdu. O da kendi propagandasını yapmak için. Başka hiçbir şey yok. İnsan hakları yok. Gazeteciler içeride. Selahattin Demirtaş içeride. İşte Osman Kavala içeride. Yani Osman Kavala'yı çok da böyle e, halkçı, halkı seven, kendi halkı için mücadele etmiş bir insan değil. Demirtaş öyledir ama Kavala değil. Buna benzer bir sürü belediyeler, bir sürü belediyeler. Yani halkın oy verip de kendine belediye başkanı seçtiği belediye başkanlarını, milletvekillerini hepsine kayyum atadı, milletvekillerini tutukladı, belediye başkanlarını tutukladı ve kendilerini yarattıkları böyle bir korkuyla ülkeyi yönetmeye çalışıyorlar. Benim halktan istediğim şu. Yani bir, bir, birincisi gerçekten de şunu, yani ben Avrupa'da Avrupa ile Türkiye'yi karşılaştırırken şunu söylemek istedim. Avrupa böyle değildir. Avrupa bir parti geldi, bir dönem iki dönem yapar. Elbette onların içerisinde de kemikleşmiş bazı oylar, bazı oyları vardır. Ama e, belli bir süre yaptıktan sonra halk yaptığı icraatlara bakar. Ne yapmış? Toplum için, halk için ne yapmışsa icraatına bakar. Eğer gerçekten de topluma, halka bir şeyler vermişse onun iktidarını devam ettirmesini sağlar. Ama eğer topluma, halka verdiği bir şey yoksa onun iktidarını sonlandırır ve bitirir. Ve başka bir partiyi seçer. Biz de Türkiye'de artık yani e, bu benim adamım ne yanlış yaparsa yapsın ben bunu sırtımdan taşıyayım mantığına bir söz vermek zorundayız.
Türkiye'de kim neler yapabilir? Türkiye'de Türkiye halkları için kim neler yapabilir? Türkiye'deki halkın rahat yaşayabilmesi için, e, e, özgür olabilmesi için, demo, yani sırf ekonomik yönüyle değil, tabii ki ekonomik yönüyle çok, ekonomi çok önemlidir. Kazan kaynamadığı zaman, evine çocuğuna ekmek götürmediğin zaman e, bitersin. Bu bir, bir yönüyle bu ekonomi, diğer yönüyle demokrasi, insan hakları. Yani insan olarak bugün varız, yarın yokuz. Biz ne kadar kendi e, demokratik haklarımıza sahip çıkıyoruz, insan haklarına sahip çıkıyoruz, ülkede yaşanan, yapılan haksızlıklara, kötülüklere sahip çıkıyoruz. Bunların hepsini tek tek göz önüne koyarak, kendi önümüze koyarak bir insan olarak vicdanımıza danışarak karar vermek zorunda olduğumuza inanıyorum. Onun için de bence bu e, toplumsal ayrışmaydı. Kimsenin öteki, karşıdakine öteki diye bakması çok kötü bir şey bence. Bunu e, ortadan silip atmak gerekiyor. Çünkü sebebine geldiği zaman şöyle bir sorun yaşıyoruz burada. Yani benden olmayan benden değildir. Mantığı da yanlış bir mantık. Oturup karşılıklı konuşmalıyız. Sohbet etmeliyiz. Bizim çıkarımız nerede, nasıl birleşiyor, nerede nasıl ayrışıyor, bunu konuşmamız gerekiyor. Halk olarak, halkın çıkarı yani bizim dediğim halkın, halkın çıkarı. Kime karşı, topluma karşı, yönetenlere karşı nerede başlıyor, nerede bitiyor, nerede bir araya gelmemiz lazım, nerede haklarımızı aramamız lazım, neye sahip çıkmamız lazım gerektiğini mutlaka olmak, yapmak zorundayız. Çünkü biz bir insanız, insan vicdanlıdır. Bizler doğar büyür ölürüz. Önemli olan bu süreç içerisinde kendi haklarımıza sahip çıkmak, toplumumuzun haklarına sahip çıkmak ve dayanışma içerisinde olmamızdır diye düşünüyorum. Ve ben de gerçekten de bu konuda bir araştırmanın yapılmasını istiyorum. Yani şöyle bir araştırma yapılsın. En azından e, yani bu işi e, her konunun bir uzmanı vardır. Psikologlar, işte ne bileyim e, yani bilim insanları toplum psikolojisini bir araştırması, araştırması gerekiyor. Neden? Neden insanlar e, kendileri için bir şey yapmadıkları halde, kendileri o kadar zor şartlarda, zor durumlarda yaşadıkları halde e, bu duruma göz yumuyor, bu durumu görmezden geliyor, bu durumu e, ne olursa olsun yine bu benim adamım, benim adamım demek ne demek, benim adamım neyin altına koyarak benim adamım diyeceğiz, neye, ne, neye dayanarak benim adamım diyeceğiz. Bunları tek tek değerlendirmemiz gerekiyor. Çok fazla da sizi yormak istemiyorum. Mehmet Ali Demir olarak açtığım kanalda bu ilk videom olacak. Hepinize sevgi saygılarımı sunuyorum. Önümüzdeki süreçlerde tekrar hem toplumsal olaylar hem siyasal olaylar bir gazeteci olarak e, sizlerle e, değerlendireceğiz. Hem Türkiye'de hem Avrupa'da yaşananları değerlendireceğiz. E, tabii ki Avrupa'da öyle anlattığı gibi güllük gülistanlık değil. E, net olmak gerekiyor, açık olmak gerekiyor. Kim e, kimin adamı değil.